Yer bilimci Profesör Doktor Feyzi Bingöl, Bingöl'de yedi şiddetine yakın bir deprem meydana gelebileceğini söyledi.
Deprem bilimcisi Profesör Doktor Feyzi Bingöl son zamanlarda meydana gelen artçı depremlere ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
İki deprem. Bu iki depremden birincisi gece sabaha doğru meydana gelen Pazarcık depremi, yedi nokta yedi büyüklüğündeki bir deprem. Çok sık, Türkiye'de çok sık rastlanılan ya da daha doğrusu dünyada çok, karalarda çok fazla bu büyüklükte deprem olması. Yani hemen kısa sürede art arda olan bir deprem değildir. İki depremin aynı gün olması da çok az yaşanan bir olaydır.
Adana, Adıyaman ve Malatya'daki artçı depremlerin devam edeceğini belirten Profesör Doktor Bingöl, Bingöl'de yediye yakın bir deprem meydana gelebileceğini söyledi.
Hatay, gerek Maraş, gerekse işte Maraş bu Elbistan'ın batısındaki Savrun fayına bağlı olarak Adana civarında meydana gelen, gerekse daha doğuya doğru işte Adıyaman ve Malatya'da meydana gelen bu depremler artçı depremler olup bunlar devam edecektir. Ama e, yani e, öyle çok büyük artık e, esas ana deprem gibi büyüklükte depremler beklemiyoruz. Fakat artçı depremler e, altı büyüklüğüne kadar da olabilir. Kahramanmaraş e, o bölgeden bahsederken dedik ki üç e, levhanın birleştiği yer. Karlıova'da Kuzey Anadolu fayı ile Doğu Anadolu fayının birleştiği bir yer. Yani e, Doğu Anadolu fayı Karlıova'dan başlıyor. Bizim Elazığ'dan işte Kahramanmaraş'a doğru gidiyor. Diğeri ise Karlıova'dan başlayıp İstanbul'a kadar bin iki yüz kilometre, bin kilometreden fazla uzaklığında bir Kuzey Anadolu fayı var. Ama bu fay da tabii tek bir fay değil, parçalardan oluşuyor. Doğu Anadolu fayı da parçalardan oluşuyor. Zaten tek bir fay olsa ve kırılsa çok büyük, onu kıracak depremin büyüklüğünün çok çok büyük olması lazım. Şimdi Karlıova'dan bu Yedisu, Bingöl'ün Yedisu bölgesi uzun zamandır burada bir faaliyet yok. Yani deprem oluşmamış. Artık enerji birikimi yavaş yavaş var ve burada yine orta büyüklüğün üzerinde, yani biz şimdi altı büyüklüğünde, altı buçuk büyüklüğündekilerine büyük deprem demiyoruz. Orta büyüklük diyoruz. Bundan daha büyük, yani altı buçuğun üzerinde yediye yakın, belki yedi büyüklüğünde bir deprem olabilir. Ama zamanını bilemiyoruz. Fakat bu bölge böyle bir deprem oluşturmaya gebe bir bölge.